Beni çok etkileyen, sahabe hayatı kadar beni etkileyen Libyalı bir gencin hikayesiyle bitiriyorum. 1983 yılında hilafet istediği için Kaddafi tarafından tutuklanan bir genç, Hizb-i Tahrirli bir genç, Kaddafi'nin huzurunda sorgulanıyorken hilafet istediğinden dolayı suçlu olarak görülüyor. Yani hilafet istedin sen suçlusun diyor Kaddafi gence. Ve diyor ki hilafet istediğinden dolayı da diyor seni bir ömür hapse mahkum ettim diyor. Allahu Ekber. Ya işte hakiki sabır bu. Bence öyle çok kitap defter karıştırmaya gerek yok. Sabrın mahiyetini öğrenmek istiyorsak bu işte. Sırf Allah'ın dininin yeryüzünde ikamesinin şer'i yöntemi olan hilafeti istemenin bedeli olarak ömür boyu hapis. Bunu Kaddafi'nin ağzından duyunca bir genç Allahu Ekber tebessüm ederek diyor ki İnne zâlike fî haddi zâtihi fahrun ve şerefun li. Ya senin beni hilafet istediğimden dolayı ömür boyu hapse mahkum etmen benim için şeref ve onur olarak yeter. Kaddafi bu cevabı duyunca çılgına dönüyor. Diyor ki ömür boyu hapis mahkumiyetini bozdum. Bunu diyor idam edin. Ama diyor idam sehpasına götürülmeden önce ben bir göreyim. Bana bir getirin diyor yani. Ama yanlış yere oynuyor Kaddafi lanetullah. O genç idama götürülmeden önce Kaddafi'nin huzuruna getiriliyor. Diyor ki alem tetubat. Hilafet davandan vazgeçtin mi? Ya asacaklar seni. Yani böyle birkaç dakika sonra o yağlı urganla böyle hemhal olacaksın yani. Ya seni asacaklar, asacaklar. Belki bir, belki iki, belki 5 dakika sonra. Bilemedim bir gün sonra giydirmişler, kuşatmışlar seni artık ölüm karşılamak üzere. Ve Kaddafi sana sorduğu tek soru hilafet davasını taşıyor olmaktan dolayı bir pişmanlık duyuyor musun? Men minne yuhalif kitaballah key yetub. İkimizden hangimiz Allah'ın kitabına muhalif davranıyor ki tövbe eden ben olayım? Sen muhalif davrandın, sen tövbe edeceksin. Dedi bunu asın. Fakülte meydanında astılar bu genci. Aleme de ibret olsun diye. Birisi bana sabrımı anlatacak. İşte ben aslında bu gencin üzerinden sabrı ziyadesiyle öğreniyorum.